İğne oyası modeli. Burada çalışmıştım arkadaşlar. Kalan kısmında da sizlerle beraber yaparak devam edeceğiz inşallah. Arkadaşlarım bazı modellerimizi örtülerde devam ediyorum. Bazılarında da model çıkararak bu şekilde bırakıyoruz. Daha sonradan tekrar başka modellerimizden devam ediyoruz arkadaşlar. Bunlar gibi birçok modellerimiz kanalımızda var. Bakarak yapabilirsiniz. Arkadaşlarım burada zürafamızı yapıp hazırladıktan sonra bir üst sırasında ipimizi sabitliyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım inşallah. Zürafamızın e, ipimizi düğümümüzü sabitledikten sonra başlangıcında bu şekilde başlıyoruz arkadaşlar. Bir yanındaki zürafaya düğümümüzü atarak burada ipimizi sabitledik. Örtümüzde başlarken ilk önce bakın düğümümüzü yapıp bir yanındaki zürafaya ipimizi uzatıyoruz ve baştaki yapmış olduğumuz düğümün içerisine tekrar ipimizden birazcık uzatarak geri dönüyoruz arkadaşlar. Burada üç tane kirpik yapıyoruz. bir, iki, üç tane kirpiğimizi yaptık arkadaşlarım. Başta yapmış olduğumuz kirpiği üzerine ipimizin boyunu ayarlayarak Düğümümüzü sabitliyoruz. Bakın buradan üç tane kirpik yapmıştık. Dibindeki ipimizi aldık. Baştaki kirpiğimizin içine sabitledik. Bir yanındakine zürafamızı yapıyoruz. Tekrar diğerini yaparak üstte üçten başlamış olduğumuz kirpiğimiz iki tane oldu. Zürafamız, tekrar başa dönüyoruz ipimizi uzatarak. Bir yanındaki zürafamıza batıyoruz. Tepesine batarak düğümümüzü sabitliyoruz. Arkadaşlar burada bir, iki tane zürafa bırakıyoruz. Üçüncü zürafaya ipimizi uzatarak boyunu ayarlıyoruz ve burada üçüncü zürafamızın içerisine ipimizi düğümümüzü atarak sabitliyoruz. Tekrar aynı şekilde bir yanındaki zürafaya diğerinde yaptığımız gibi batarak burada bir tane zürafamız oluştu. Buraya tekrar geri dönüyoruz. Düğümümüzün yanına doğru ipimizi uzattık. İçerisine bir, iki, burada diğer iplerimiz de var arkadaşlar. Bunları alalım. Ve üçüncü kirpiğimizi yapıyoruz. Bakın diğerindeki çalışmamız gibi bu şekilde aralarında ikişer tane zürafamızı bırakıyoruz. Üçüncü de e, ipimizi sabitledikten sonra bir sonrakine batıp tekrar geri dönerek içerisine üç tane kirpik çalışmamızı yaptık arkadaşlarım. Ve baştaki kirpiğimizin içerisine geri dönüyoruz. Hemen yanındaki zürafaya batıyoruz. Eksilterek aynı şekilde yapraklarımızı çalışıyoruz arkadaşlar. Bu sıramız bu şekilde devam ediyor.
İpimiz az kaldığı için çıkıyor buradan. Bunu bu sırayı bitireceğiz. Evet arkadaşlar, bir üst sırasına devam edeceğimiz için bu yaprağı da tamamlayarak üstteki modelimizin yapımına devam edeceğiz. İpimiz değişmek istemedim. Burada bakın tepesine batıyorum ve bir, iki, üçüncü zürafamıza burada ipimizi uzatarak düğümümüzü sabitliyoruz arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Arkadaşlarım bir tanesine üstte renklerden koydum. Diğerini boş bıraktım. Bunun bakın başlangıcında aynı şekilde renklerimiz arada. Üstlerinde tekrar e, beyaz olan ipimizden yaparak devam ettik. Daha küçük çalışmak istiyorsak bu modellerimizi sadece kirpiklerimizden bırakabiliriz veyahut da buradaki gibi daha geniş modellerde de uygulayabiliriz. Her iki türlü de oyamız çok güzel olacaktır. Burada bakın bir tanesinde var, bir tanesinde yok. Burada bir sonrakinde yine yaparak devam edelim üstteki sıramızı. Arkadaşlarım üst sıramızda yaprağımızın birini boş bırakmıştık. Bir sonrakine siz hangi renklerde çalışmak istiyorsanız o renklerden kullanarak yapabilirsiniz. İpimizi alıyoruz. İpimizden biraz uzun bırakıyorum. Arada bu tarafa doğru geleceği için. Bu şekilde başlarsanız başlarında e, ipimizin e, oyamız daha temiz görünecektir. Evet arkadaşlar. Burada boşluk olan ipimizin dip tarafına doğru düğümümüzü sabitledik. Burada içerisine kirpiklerimizi yaparak devam ediyoruz. Boyunu ayarlayalım. İçerisine altı tane kadar kirpiğimizden yapalım arkadaşlar.
Bakın bu şekilde bir tane daha yapıyoruz. Sonuncu düğümümüzü çiftli yapıyorum. Bazen tekli bazen çiftli çalışıyoruz düğümlerimizi arkadaşlar. Sizlere hangisi kolay gelirse o şekilde yapabilirsiniz. Sık iğneli modellerimizde bilhassa çiftli yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Oyalarımız daha da muntazam olacaktır. Fazla olan iplerimizi keserek bu sırayı da bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Sizlerin değerli vakitlerini almamak için aynı olan yerlerde ilerleyerek devam ediyoruz. Bakın zürafamızın üzerine yaprak çalışmamızı gösterdik. Bir üst sırada bu şekilde de yaparsanız modeliniz böyle de çok güzel olacaktır. Bakın oyamızı sadece kirpik yaparak da çalışabilirsiniz. Bir üst sırasını yaparak da veyahut da daha geniş istiyorsak bu şekilde devam ederek de oyamızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada bir üst sırasında yaparak devam edelim. Evet arkadaşlarım, burada kalmış olduğumuz yerden devam ediyoruz. Bakın boş bıraktığımız ipimizin içerine battık ve burada bir sonrakinde yapmış olduğumuz kirpiğimizi birazcık boşluk bırakıyoruz ipimizden. Baştaki kirpiğimizin içine düğümümüzü sabitliyoruz. Bir yanındakine biraz boşluk bırakıyoruz aralarda. Bu şekilde bütün kirpiklerimizin tepesine zürafamızı yaparak devam ediyoruz arkadaşlar. Çok bitiştirmeden aralarında boşluk bırakarak zürafalarımızı yaptık. Bir sonrakine yine ipimizi biraz bol bırakarak burada sabitliyoruz arkadaşlar. Modelimizin yapımı bu şekilde. Bu sırayı da tamamlıyoruz. Biz üst sırada devam edelim. Model çalışması olduğu için ben burada bırakıyorum.
Arkadaşlar bir üst sırasındayız. Bakın yine aynı beyaz olan ipimizi aldık. Aradaki boşluğa battıktan sonra yapmış olduğumuz zürafaları geçtiğimiz kirpiklerimizin üzerindeki baştaki zürafamızın içine düğümümüzü atalım. Burada zürafamızın içine üç tane kirpik yapıyoruz arkadaşlar. Bakın. Bir yanındakine geçtim. Düğümümü attıktan sonra üç tane kirpik de onun içine yapıyoruz arkadaşlar. Bakın her zürafamızın içerisine üç tane kirpiklerimizden yapalım. Bir yanındaki zürafamızın içerisine düğümümüzü atıyoruz ve içerisine üç tane kirpik yapıyoruz. Evet arkadaşlarım, modelimiz bu şekilde hepsinin tepesine batarak aralarda kirpiklerimizi yapalım. Evet arkadaşlar, modelimizi her bir zürafanın içerisine üç tane kirpik yapıyoruz. Bakın bu aralardaki boşluklara. Burada tekrar ortasında yaprağımızın tepesine düğümümüzü sabitleyelim. Bir sonraki yine yapmış olduğumuz